Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Erhan Arıklı, meclis kürsüsünden TürkSat tarafından Diyalog T V'nin uydudan çıkarılmasına ilişkin konuştu.
Maalesef bizim bütün kanallarımız şu anda TürkSat üzerinden yayına devam ediyor. Bir televizyon kanalımız RTÜK tarafından cezalandırıldı ve kapatıldı. Diyalog T V. Hükümet yetkililerinin maalesef bu konuda hiç sesleri çıkmadı. O Diyalog T V'deki ilgili şahsın konuşmalarını tasvip etmek mümkün değil. Özellikle Kıbrıs İngiltere'ye bağlanmalı isterim vesaire gibi sözler veya FETÖ ile ilgili sözlerini asla tasvip etmek mümkün değil.
Arıklı sözlerine şöyle devam etti.
Türkiye'de benzer olaylarda yayın durdurma, program durdurma gibi cezalar verilmesine rağmen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devletin ilgisizliği sebebiyle olsa gerek Diyalog T V lisansı yok diye TürkSat'tan çıkartıldı ve hala daha mahkemesi devam ediyor. Yani birisi açıp da niye lisans yok, bizim verdiğimiz evrağı lisansı adamdan kabul etmiyorsunuz diye ne başbakandan ne başbakan yardımcısından bu konuda ne de Yayın Yüksek Kurulu'ndan herhangi bir girişim yapılmaması bizi oldukça üzmektedir. Bugün Diyalog T V'ye yapılan yarın bir başka kanala da yapılabilir. O zaman kimsenin bir şey söylemeye hakkı kalmaz.
Arıklı yasal boşluktan söz ederek hükümete yüklendi.
RTÜK niye devreye girmek zorunda kaldı? Yüksek Yayın Kurulu niçin görevini yapmıyor? Hükümet bu konuda bir yasal boşluk varsa bunları niçin doldurmuyor? Bunları elbette ki konuşmamız gerekiyor. Konuşmalıyız ve bu konuda yasal bir boşluk varsa onu da doldurmalıyız. Ben iki bin yirmi bütçesinin Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Toplumcu Demokrasi Partisi Milletvekili Hüseyin Angolemli de Diyalog T V'nin kapatılmasına ilişkin konuştu.
Diyalog T V'nin kime bağlı olursa olsun özel bir kuruluş olabilir. Diyalog T V'nin bugün haber verme, halkın haber alma özgürlüğüne katkıları vardır. Açıkçası ilk kez bir kurum köy köy, mahalle mahalle dolaşıp sorunları direkt İlk ağızdan tüm ada çapına değil, dünyaya bile sergileyen bir televizyondu Diyalog. Ne oldu? Susturuldu. Nasıl susturuldu arkadaşlar? İşte burada gene devlet olup olmamak. Biz ne yani ortaya çıkıyor. Şimdi Türkiye'de RTÜK var. Bir de TürkSat var. B R T aracılığı ile Diyalog T V'de TürkSat'a çıktı.
Angolemli Yayın Yüksek Kurulu'nun Diyalog T V'nin kapatılmasından haberi olmaması durumu zafiyettir dedi.
Aniden Diyalog T V'nin yayınları kesildi. Ben izledim yakinen, bizim Yüksek Yayın Kurulu'nun haberimiz yoktur açıklamasına tanık oldum. Haberimiz yoktur. Bu çok önemlidir. B R T'den hiçbir şey çıkmadı. Çünkü esas aracı da B R T'dir. RTÜK'e çıkmak için arkadaşlar. Ondan da bir haber çıkmadı. Böyle olunca durum tabii ki eğer biz bir bağımsız bir devletsek tabii ki o zaman yürütme kuruluna döner gözler arkadaşlar. Başbakana döner, ilgili bakana döner. Onlardan da bir açıklama gelmedi ilk günlerde. Aynı şeye benzedi o jet olayına. Nasıl ki bir jet olayı haftalarla bizi burada meşgul etti ve neler ortaya çıktı. Bu da ona benzedi, kaos.
Angolemli basında koordinasyonun önemli olduğunu söyledi.
Önce RTÜK bizim yüksek yayına bilgi verir. O da gerekirse başbakana bilgi verir. Bu şekilde nedir diyaloğun yaptığı, hangi programdı? O program bugün Türkiye'de olduğu gibi sadece o program gündemden çıkarılır. Veyahut para cezası verilir. Ama burada kimsiniz ve siz havasıyla tamamen lağvettiler arkadaşlar. RTÜK'ten kaldırdılar. E, başbakan o günlerde çıkıp bir açıklama yapmadı. İlgili bakan varsa o da yapmadı. Ne oldu arkadaşlar? Diyalog hakkını nerede arayacak? Gitti şimdi Diyalog Ankara'da mahkemeye başvurdu ve hakkını Ankara'da aramaktadır. Oldu mu Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri? Burada bir otorite lazımdı. Nedir yaptığınız? RTÜK'e parasını vermediğimi nedir olan arkadaşlar? Bu açığa kavuşturulmadı. Bu
Öte yandan Başbakan Ersin Tatar da Diyalog T V'nin uydu yayınlarının sonlandırılması konusunda konuştu.
Karar tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dışında Ankara'da alınmış, TürkSat'a bildirilmiş ve dolayısıyla böyle bir e, e, yayın TürkSat'tan çıkartılmıştı. Şimdi e, Değerli arkadaşlarımızın, Diyalog T V yöneticilerinin e, tekrar başvurusu olmuştur. İnşallah e, kısa zamanda tekrar TürkSat uydusu üzerinden yayınlarına devam ederler. Ama e, tabii ki e, Diyalog T V'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yayınları devam etmektedir. İnternette devam ediyor. Eğer karasal yayın müracaatları olursa Bayrak Radyo Televizyon Kurulu'na veya buradaki Yayın Yüksek Kurulu'na, o da e, elbette yerine getirilecektir. Dolayısıyla bu anlamda da bu açıklamayı e, yapmayı uygun buluyorum. E, bizim herhangi bir müdahalemiz söz konusu değildir ve biz her türlü sesin burada duyurulabilmesi için e, özgürlük, ifade özgürlüğü, fikir özgürlüğü gibi konularda hassasiyetimizi ve duyarlılığımızı her ortamda devam ettirmekte olduğumuzu ve siyasetin icabeti olarak siyaset e, bu ülkede e, çok sesliyle önem vermektedir.